Güneş tutulması öngörülebilir. Miletoslu Tales, Milattan önce altı yüz yirmi dört beş yüz kırk altı. Küçük Asya'da bir Yunan kolonisinde doğan Miletoslu Tales, genellikle Batı felsefesinin kurucusu olarak görülür ama bilimin erken gelişiminde de kilit bir şahsiyetti. Kendi zamanında matematik, fizik ve astronomi üzerine düşünceleriyle tanınırdı. Thales'in en ünlü başarısı, herhalde, aynı zamanda en tartışmalı olanıdır. Olaydan yüzyılı aşkın bir süre sonra yazan Yunan tarihçi Herodotos'a göre Thales'in, Lidyalılar ile Medler arasındaki bir savaşı bitiren ve bugün milattan önce yirmi sekiz Mayıs beş yüz seksen beşe tarihlenen bir güneş tutulmasını öngördüğü söylenir. Tartışmalı tarih. Thales'in başarısı birkaç yüzyıl tekrarlanmayacaktı ve bilim tarihçileri bunu nasıl başardığı, hatta başarıp başarmadığını uzun süredir tartışmaktadır. Bazılarına göre Herodotos'un anlatımı hatalı ve muğlaktır, ama Thales'in becerisi yaygın bir biçimde biliniyormuş gibi görünüyor ve Herodotos'un sözlerini ihtiyatla ele almayı bilen sonraki yazarlar tarafından bir gerçek olarak kabul edildi. Doğruysa, Thales'in ay ve güneşin hareketlerinde Saros döngüsü olarak bilinen ve daha sonra Yunan astronomların tutulmaları öngörmek için kullandığı on sekiz yıllık bir döngü keşfetmiş olması olasıdır. Hangi yöntemi kullanmış olursa olsun, bugün Türkiye sınırları içinde bulunan Kızılırmak kıyısındaki muharebenin üzerinde Thales'in öngörüsünün dramatik bir etkisi oldu. Tutulma yalnızca muharebeye son vermekle kalmadı. Medler ile Lidyalılar arasında on beş yıldır süren bir savaşı da bitirdi. Gündüz gece oldu ve bu ışık tutulmasını Miletuslu Thales önceden bildirmişti. Herodotos. Kısaca, bilim dalı, astronomi, öncesi. Milattan önce iki bin Avrupa'da Stonehenge gibi anıtlar tutulmaları hesaplamak için kullanılmış olabilir. Milattan önce bin sekiz yüz Antik Babil'de astronomlar, gök cisimlerinin hareketine ilişkin ilk matematiksel tasvirleri kayda geçirir. Milattan önce ikinci bin yıl Babilli astronomlar tutulmaları öngörme yöntemleri geliştirir ama bunlar matematiksel döngülere değil ay gözlemlerine dayanır. Sonrası. Milattan önce yüz kırk Yunan astronom Hipparkhos, ay ve güneş hareketlerinin Saros döngüsünü kullanarak tutulmaları öngören bir sistem geliştirir.